Ben iyi bir insan olmak istiyor muyum sorusunu kendine hiç sordun mu? Net cevabını alabildin mi? Net kararını verebildin mi? İyi insan olmak yoluna koyulma cesaretini kendinde bulabildin mi? İyi insan olmak yolu kararsızlık kabul etmez. Dürüstçe ve samimiyetle kararlılık ister. İyi insan olmak istiyorum. Ama iş yerinde Jale'nin ayağını kaydırmaya çalışmaktan da kendimi alamıyorum. Çünkü benden daha iyi olmasına katlanamıyorum. İyi insan olmak istiyorum ama yanımda çalışanların hakkını vermek için elimi bir türlü cebime atamıyorum. Cebimde akrep var. Ne yapayım abi? Çok hırslıyım, parayı çok seviyorum. İyi insan olmak istiyorum. Ama insanların dedikodusunu yapmadan duramıyorum. İnsanları birbirlerine düşürüp seyretme zevkinden bir türlü vazgeçemiyorum. İyi insan olmak istiyorum ama çıkarlarımı da bir tarafa atamıyorum. Çıkarlarım için insan kullanmayı bir türlü bırakamıyorum. Ne yapayım? Çıkar tiryakisiyim abi. Ya kötü huylarını bir tarafa bırakacaksın ya da iyi insan olmak isteğini. Her ikisi bir arada olmaz. Ben insanların ayaklarını kaydırayım, haklarını yiyeyim, dedikodularını yapayım, insanları birbirlerine düşüreyim, çıkar tiryakiliği yapayım. Ama aynı zamanda insanlara bir iki iyilik yaparak iyi insan olayım. İyi insan olmanın yolu öncelikle kendimiz olmaktan geçiyor. Kendimiz olmak, ne istediğimizi bilmek ve istediğimizi elde etmenin gereklerini yerine getirmek. Omuzlarına yüklediğin kötülüklerden, cebinde taşıdığın kötü huylarından kurtulmadan iyi insan olmak yoluna koyulamazsın. Her ikisi bir arada olmaz. Hangisini tercih edeceğine karar vermelisin. Ne istediğini bilmelisin. Ne istediğimizi bildiğimizde kendimiz için iyi insan olmak ya da olmamak noktasında net kararımızın ne olduğunu görürüz. Kararımız kendimiz için ve gerçekten iyi insan olmak ise geriye kararlarımızın gereklerini yerine getirmeye başlamak, iyi insan olmak yoluna koyulmak kalıyor.
İyi insan olmak için ne yapmak gerekiyor? Önce insanın kendisine karşı dürüst ve samimi olması şart. Yaptığı hataları ve kötülükleri görecek ve kabullenecek. Hataları ve kötülükleri karşısında pişmanlık duygusu yaşayacak. Gördüğü, kabullendiği ve pişmanlık duyduğu hatalarını birer birer terk edecek. Terk ettiği her hatası insanın yakaladığı artı bir hayat doğrusudur. Hayatın doğrularını yakalamak da iyi insan olmak yolunun doğru basamaklarıdır. Şairin dediği gibi, ne diyor Ahmet Haşim? Ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden. Çıktığın her doğru basamak seni iyi insan olmaya doğru götürür. Hatalarını görüp doğrularını keşfettikçe kendini daha çok seveceksin. Sevdikçe her defasında ortaya bir önceki halinden daha iyi bir insan çıkacak. Kendimizi yaptıklarımızla değerlendirirsek sadece hatalarımızı değil, aksine içimizdeki güzelliklerin de farkına varabiliriz. Belki de o güne kadar kendini dinlemediğin için keşfedemediğin güzel özelliklerini de hatalarının yanında keşfedeceksin. Belki de farkına henüz vardığın güzel özelliklerin hatalarını terk etmende sana yardımcı olacak, işini kolaylaştıracak. Hatalarımızın ve güzel özelliklerimizin farkına kendimizi dürüstçe ve samimiyetle gözlemlediğimizde varabiliriz. İyi insan olmak için öncelikle kendimize iyi niyetle yaklaşmalıyız. Yanlışlarımıza, hatalarımıza, yaptığımız kötülüklere kılıf aramamalıyız. Bu olumsuzluklarımızın tümünü acımasızca eleştirmeliyiz. Güzel yönlerimizi keşfettiğimizde, keşfettiğimiz güzelliklerimizle gurur duyabilmeliyiz. Kendimizden korkmamalıyız. Kendimizden kaçmamalıyız. Kendimize sıkı sıkıya sarılmalıyız. Hatalarımızla, kötü huylarımızla, kötülüklerimizle yüzleşip güzelliklerimizle tanışmalıyız. Kendimizi ancak bu yolla bulabilir, tanıyabiliriz. Ancak bu yolla insan olmak yolunda basamakları birer birer çıkabiliriz.
İnsanlara övgü almak uğruna yaptığımız iyilikler bizi iyi insan yapmaz. Bizi iyi insan olmak olgusunun altında ruhuna can çekiştiren vicdansız ezik insan yapar. Diğer videolarımızda sizlerle birlikte iyi insan olmak yoluna koyulmaya devam edeceğiz. Anlattığımız konuyla ilgili görüşlerinizi yorum kısmına yazabilir. Bu tür videolarımızın devamı için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenebilirsiniz.